Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Origami Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir parabol sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Fx ve gx'in grafikleri bize verilmiş. Fx'in eksi x kare artı mx artı n olduğu söylenmiş. A ve B noktaları ortak noktalar olarak bize verilmiş. A noktasının apsisini bulmamız isteniyor. Şimdi burada benim dikkatimi çeken e, iki tane noktalı yerler var. Bu noktalı yerlere baktığımızda mesela şuradaki beş bizim için yol gösterici. Bu beş hem e, f'in x eksenini kestiği noktanın apsisi hem de g'nin tepe noktasının apsisi olarak gelmiş. E, g'nin x eksenini kestiği bir nokta var. E, oradaki x bileşeni de f'in tepe noktasının neyi olarak geliyor? Apsisi olarak geliyor. Bunları kullanacağız. Öncelikle f'in x eksenini kestiği noktalara bakarsak burada eksi bir ve kaçı görüyoruz? beşi. Bunların tam ortası eksi bir artı beş dört, dört bölü ikiden iki olarak gelecektir. Yani G'miz x eksenini iki apsis noktada kesmektedir. Aynı mantıkla düşündüğümüzde G'nin x eksenini kestiği noktalardan birinde ikiye sahibiz. G'nin tepe noktasına gittiğimizde beşi görüyoruz. E, ikiden beşe üç birim gittik. üç birim daha gidersek G'nin x eksenini kestiği diğer noktanın apsisinde kaç olarak bulmuş oluruz? sekiz. Çünkü tepe noktamızın apsisi o köklerimizin tam ortasında olmalı. Şimdi biz burada o zaman şunu görüyoruz. F'de eksi bir yazdığımızda aynı zamanda F'de beş yazdığımızda kaç geliyor? sıfır geliyor. G'ye baktığımızda ise G'de iki yazdığımızda bir de G'de sekiz yazdığımızda neyin geldiğini biliyoruz? sıfırın geldiğini biliyoruz. Bunun dışında iki eğri x ekseni y ekseni üzerinde kesişmişler B noktasında. Şimdi B noktası x bileşeni sıfır olan bir noktadır. İkinci bileşenini de biz şöyle küçük b ile gösterdiğimizi düşünelim. Bu bize şunu söyler. F'de de sıfır yazınca B gelir. G'de de sıfır yazınca neyin gelmesi gerekir? B'nin gelmesi gerekir. Aslında biz burada f'in kuralını rahatlıkla bulabiliriz. Zaten f'in eksi x kare ile başladığı bize söylenmiş. F eksi birde f beşte sıfırsa biz f'in kuralını yazmak istediğimizde şöyle yaparız. Fx eşittir deriz. Hani eksi bir ve beş verince sıfır geliyor ya. X eksi eksi birden x artı bir. Bir de buraya x eksi beş koyarız. E zaten x karenin katsayısı negatif, yani daha doğrusu eksi bir olduğu için, eksi x kare olduğu için bir de buraya şöyle eksiyi koymamız yeterli olacaktır fx'in kuralını bulmak adına. Biz bunu yakaladıktan sonra bence f sıfırı da bulalım. Burada f sıfır kaç olarak gelmiş olur? beş olarak gelmiş olur. F sıfırda G sıfırda yani şu B değerimizde kaça eşit olarak gelecektir? beşe eşit olarak gelecektir. Yani buradaki sıfır virgül B noktası aslında sıfır virgül beş noktası olarak belirlenmiş olur. Bence biz burada G'nin de kuralını bulabiliriz. G'ye baktığımızda iki ve sekiz verince sıfır geliyor. O zaman Gx eşittir dediğimizde bir baş katsayı olabilir. Onu C ile gösterelim. Çarpı x eksi iki çarpı ne yazarız? X eksi sekiz yazarız. E G'de de sıfır verince beş geliyorsa hemen sıfır verip beşe eşitleyelim. G'de sıfır verdik, beş geliyor. Eşittir C çarpı x'e sıfır verince eksi iki çarpı eksi sekizden on altı gelecektir. on altı C beş ise C'miz burada beş bölü on altı olarak ne yapmış olur? Belirlenmiş olur.
O zaman şimdi biz burada c yerine beş bölü on altı yazınca gx'in de kuralını ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. A noktasının apsisini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi dikkat edelim. Biz burada A ve B noktalarının apsislerini bulmak istediğimizde aslında fx'i ne yaparız? Gx'e eşitleriz. Çünkü bunların kesişim noktalarını yakalamaya çalışıyoruz. Demek ki biz fx'i gx'e eşitlediğimizde gx'i de bu tarafa atarsak, yani fx eksi gx eşittir sıfır denklemini çözdüğümüzde bu denklemin kökleri A ve B noktalarının apsisleri olarak gelecektir. Zaten B'nin apsisi sıfır olduğu için bu denklemden yakalayacağımız köklerden birine x bir dersek x bir sıfır gelir. Biz burada A'nın da apsisinin ne olduğunu düşünelim. Küçük a olduğunu düşünelim. O zaman A noktası A virgül bir şey noktası olarak gelmiş olacaktır. İşte A'nın apsisi küçük a olduğu için bu denklemin diğer bir kökü x iki dersek o da küçük a olarak gelecektir. Biz de zaten bu küçük a'yı ne yapmaya çalışıyoruz? Bulmaya çalışıyoruz. İşte ortak çözüm için biz şimdi ne yapacağız? Fx'i gx'e eşitleyeceğiz ya da fx eksi gx eşittir sıfır diyeceğiz. Şimdi biz fx'in kuralını zaten burada bulmuştuk. Eksi çarpı x artı bir çarpı ne geliyor? X eksi beş. Burayı düzenlediğimizde şimdi bir kere x kare gelir. Eksiyle çarpınca eksi x kare ne yapmış olur? Gelmiş olur. Eksi dört x bir de eksiyle çarpınca artı dört x gelecektir. Eksi beş bir daha eksiyle çarpınca artı beş gelmiş olur. İşte bu fx'imiz. Gx'imizi de buradan yazıyorum. Şimdi ben burada c yerine kaç yazacağım? beş bölü on altı. beş bölü on altı dedim. Bunun yanına x eksi iki ile x eksi sekizin çarpımını yazıyorum. Bu bana x'in karesi eksi on tane x artı kaçı vermiş olur? on altıyı vermiş olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımda on altıyı bu tarafa gönderirsem eksi on altı tane x kare artı altmış dört x artı sekseni elde etmiş olurum. beşi dağıttığımda ise beş tane x kare eksi elli tane x artı seksen ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Burada seksenler birbirini götürsün. Ee, hepsini aynı tarafa toplayalım. O zaman sıfır eşittir diyelim. Eksi on altı x kareyi karşıya gönderince beş x kare artı on altı x kareden yirmi bir x kare gelir. altmış dört x'i karşıya gönderince eksi elli eksi altmış dörtten eksi ne gelmiş olacaktır? yüz on dört x gelmiş olacaktır. İşte biz burayı x parantezine aldığımızda yirmi bir x eksi yüz on dördü elde ettiğimizi görüyoruz. Burayı sıfırlayan x değerlerinden biri sıfırdır. İşte demiştik ya hani biz bir sıfırı bulacağız bir de a'yı bulacağız diye. A değerimiz ise yirmi bir x eksi yüz on dördü sıfır yapan değerdir. yirmi bir x eksi yüz on dördü sıfır eşitlediğimizde x değerimiz yüz on dört bölü yirmi bir olarak gelecektir. İkisini de üç ile sadeleştirdiğimizi düşünürsek burası bize otuz sekiz bölü yediyi vermiş olur. İşte otuz sekiz bölü yedi bizim aradığımız A noktamızın apsisi olan küçük a değeri olarak gelmiştir. Yani burada doğru cevabımızın B şıkkı otuz sekiz bölü yedi olması gerekir. Bence birçok şey barındıran güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur.